Evet sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Çıkarma işlemi üçüncü bölüme devam ediyoruz. Evet, çıkarma işlemi bloklarımız var. Bakıyoruz. Şimdi burada buradaki bloğumuz bir onluk. Burada da birliklerimiz var. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı burası onluktu. on. Üzerine sayıyoruz. on bir, on iki, on üç. Burada on üç tane kutumuz var. Kaç tanesi çıkmış? iki tanesi çıkmış. Geriye kaç tane kalmış? on bir tane kalmış. Yani on üç sayısından iki sayısını çıkarsak on bir kalır. Aynı zamanda on üç eksi iki eşittir on bir diye ifade ediyoruz. Şimdi buradaki bloklarımıza bakıyoruz. Burada bir onluk var. beş tane de birliğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş tane de birliğimiz var. Bir onluk kaç tane eder? on tane eder. Bunları teker teker saymamıza gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on tane bloğumuz var. Yani bir onluk. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada on beş tane neyi var? Verilen sayımız var. on beşten kaçı çıkarıyoruz? üç tanesini çıkarıyoruz. Bunun üç tanesini çıkarırsak bir, iki, üç tanesini çıkarırsak geriye kaç tane kalır? on, on bir, on iki tane kalır. Diğer işlemimize geçelim. Buradaki bloğumuza bakalım. Bir onluk. altı tane de birliğimiz var. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı diye okuyoruz. on altıdan beş tanesi ayrılmış, beş tanesi çıkmış. Çıkarma işlemi burada yapılmış. beş tanesini çıkarırsak on altıdan beş tanesine çarpımızı attık, ayırdık. Geriye kalan kaç tane? on, bir daha on bir tane geriye kalmış. Bunu nasıl onu okuyoruz? on altı eksi beş eşittir on bir veya on altıdan beş çıktı, on bir kaldı diye okuyoruz. Diğer işlemimize bir bakıyoruz. Burada bir tane yine bloğumuz var. Onluk bloğumuz var. O, onluk olduğu için burada on tane var. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de birliğimiz var. on yedi daha on yedi yapar. Burada verilenlerimiz on yedi tane. Bizden altı tanesini çıkarmamızı istiyor. altı tanesini ayırmamızı istiyor. Bunun on yediden altı tanesini ayırırsak geriye on, bir daha on bir tane bloğumuz kalmış olur. Biz bunu nasıl okuyoruz? on yediden altı çıktı, on bir kaldı veya on yedi eksi altı eşittir on bir diye okuyabiliriz. Diğer sorumuza geçelim. Buradaki bloklarımıza bakalım. Bir tane onluğumuz var. Yani on. Buradaki sayımız on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane etti toplam verilenlerimiz. on sekiz taneden kaç tanesini ayırmamızı istiyor? yedi tanesini ayırmamızı istiyor.
on sekizden yedi tanesini çıkar. Geriye kalan sayımız on bir oluyor. on sekizden yediyi çıkardık. Nasıl okuyoruz? on sekiz eksi yedi eşittir on bir diye okuyoruz. Evet, çıkarma işlemimiz böyle devam ediyor. Toplam verilenlerimize bakıyoruz. Toplam eksilen kaç tane onlara bakıyoruz ve ona göre işlemlerimizi yapıyoruz. Burada toplam verilenlerimiz bir onluk, yani on. Buradaki birliklerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on, dokuz daha on dokuz eder. Bu toplam verilenlerimiz bizden kaç tanesini ayırmamızı, çıkartmamızı, eksiltmemizi, azaltmamızı istiyor. üç tanesini istiyor. üç tanesini azaltırsak, çıkarırsak geriye kalanlar on altı tane oluyor. on dokuz eksi üç eşittir on altı veyahut da on dokuzdan üç çıktı, on altı kaldı diye okuyabiliriz. Devam edelim. Başka işlemlere geçelim. Şimdi çıkarma ile ilgili. Şimdi çıkarmanın bazı terimleri var. Onları biraz büyüteyim şöyle. Eksilen, çıkan, fark diye terimlerimiz var. Şimdi çıkarma işleminde şöyle yaklaştırayım. Evet. Çıkarma işleminde en başta verilen rakamımız veya sayımız ne oluyor? Eksilen oluyor. Eksilen. Buna diyoruz ki eksilen. E, ikinci verilen e, çıkarma işlemini yaptığımız çıkan, e, ikisinin e, çıkarma işlemi sonucuna da fark ya da kalan demiş oluyoruz. Yani en üstteki eksilen, onun altındaki çıkan, onun altındaki fark olmuş oluyor. Aynısı yan yana yapılan işlemlerde de aynısı. Ee, birinci verilene eksilen diyoruz. İkinci verilene çıkan diyoruz. İkisinin sonucuna da fark diyoruz. Evet, şimdi burada bunları araştırmasını yapalım diyor. dokuz eksi üç eşittir demiş. Burası, buraya kaç gelecek? Aa, buraya altı gelecek. Birinci verilen eksilen, ikinci verilen çıkan, üçüncü verilen de yani sonuçta fark olmuş oluyor. Evet, burada birinci verilen neydi? Eksilen. Buraya ne yazıyoruz? Eksilen. İkinci verilen ne yapıyoruz? Çıkan. Ee, sonuca da ne yazıyoruz? Fark. Farkın aynı zamanda diğer adı da kalan. Tamam mı? Fark da olabilir. Sorularda karşımıza fark olarak da çıkabilir, kalan olarak da çıkabilir. Onu biz kendimiz bulacağız. Şimdi birinciye bakıyoruz. Birinci verilen neydi? Eksilen çıkarma işleminde. İkinci verilen neydi? Çıkan. İkisinin sonucuna da ne diyorduk? Fark diyorduk. Buraya da farkı yazmışız. Evet, buradaki işlemimize bakalım. Birinci verilen eksilen, ikinci verilen çıkan, üçüncü verilen ne olmuş oluyor? Fark oluyor. sekizden beşi çıkardık.
üç kaldı. Şimdi çıkarma işlemi toplama işlemindeki gibi öğretmiştim size. Ee, çıkarmada geriye doğru sayıyoruz. Toplamada yukarı doğru sayıyoruz. Mesela sekizden beşi çıkaracağız. sekiz aklımıza diyoruz. beşi elimizden gösteriyoruz. sekizden geriye doğru saymaya başlıyoruz. Aklımızdaki sayıdan geri sayacağız. Aklımızdaki sayıyı üzerine saymıyoruz. sekizden bir önce ne geliyordu? yedi, altı, beş, dört, üç. En son söylediğimiz sayı kalan yani fark olmuş oluyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada altı eksi iki demiş. Eşittir. altı burada aklımıza. iki elimize altı. Geriye doğru say altıdan bir önce ne vardı? beş vardı. beşten bir önce de dört vardı. Evet, bunları yazdıktan sonra birinci verilerin eksilen, ikinci verilerin çıkan ve en sondaki yaptığımız sonuç ise fark olduğunu söylemiştik. Şimdi burada dokuzdan beşi çıkarıyoruz. dokuz aklımızda, beşi de elimize gösteriyoruz. dokuzdan geriye doğru sayıyoruz. dokuzdan önce ne gelmişti? sekiz gelmişti. yedi gelmişti. altı gelmişti. beş gelmişti. dört gelmişti. En son söylediğimiz sayı çıkarma işleminin sonucu olmuş oluyor. Eksilen birinci işle, birinci rakamımız, çıkan ikinci rakamımız ve ikisinin sonucuna da fark kalan yani dörde de fark demiş oluyoruz. Evet, e, bununla ilgili fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Bir de işlem daha yapalım. dokuz eksilen oluyor. İkincisi, ikinci verilen rakam çıkan oluyor. İkisinin sonucuna da fark yani kalan demiş oluyoruz. dokuzdan geriye doğru saydığımız zaman dokuzdan iki çıkarıyoruz. yedi kalıyor. Evet. Buralara geçiyorum. Bakalım burada ne var? Şöyle şurayı birazcık büyütmeye çalışayım. Daha net göresiniz. Evet, burada kutularımız var. Kutuların içinde eksilenin kaç olduğunu, çıkanın kaç olduğunu, farkın kaç olduğunu yazın diyor. Şimdi üçten bir çıktı. üç aklımızda, bir elimizde, üçten geriye de olsa böyle de yapabiliriz. E, parmağımıza gösterilen sayıları çıkarmak için de üç parmak gösteriyoruz. Bunun bir tanesini kapatıyoruz. Geriye kalanı böyle de bulabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse üç aklımızda, bir elimizde, üçten geriye bir sayarsak üçten bir önce ne gelmişti? iki gelmişti diye bunun sonucunu, farkını bulmuş olabilirsiniz. Evet, biz, bizde ne istiyor? Eksilen, çıkan, fark diye yazıyoruz. Eksilen yukarıdaki en üstteki sayımızdı. Çıkan onun altındaki de, fark da ikisinin farkıydı. Yani sonucuydu. O da iki buraya yazıyoruz. Evet, şunu da yapalım. beşten üç çıktı. Kaç kaldı demiş. Şimdi beş ile üçü ellerimizden gösterdiğimiz için bunu aklımızda demeden elimizden de gösterip yapabiliyoruz. beş tane parmak gösteriyoruz. Bunu üç tanesini kapattığımız zaman geriye kaç tane parmak kalıyor? iki tane parmak kalıyor. Çıkarma işleminde ne oluyordu? Azalma işlemi oluyordu. Evet, en üstte bu sefer sizi şaşırtmak için ne demiş? Çıkan demiş. Çıkan alttakiydi. Eksilen üsttekiydi. Bunların yerine hemencik beşi buraya, üçü buraya diye ezbere yapmıyoruz.
Fark alttakiydi. Şimdi şu işleme bakalım. sekizden beşi çıkarın kaç kalır diyor. En üstteki sayımız eksilendi. Onun altındaki çıkandı. En alttaki de ne olmuş oluyordu? Fark olmuş oluyordu. Şimdi sekizden beşi çıkarıyoruz. sekizi parmağımızdan gösterebiliyor muyuz? beşi de gösterebiliyoruz. Evet, o zaman sekizi parmağımızdan gösteriyoruz. Ve sekizden beş tanesini kapatıyoruz. Geriye kaç parmağımız kalmış oluyor? üç parmağımız kalmış oluyor. Şimdi bu eksilen dediği neresi oluyordu? Eksilen en üstteki ilk baştaki rakamımız oluyordu. Ee, beş neresi oluyordu? beş de çıkan oluyordu. Fark da ikisinin sonucu oluyordu. Bunları karıştırmıyoruz. Bakın burada karışık verilmiş. Fark e, burada olması gerekirken bur- buraya verilmiş. Çıkan yukarıda olması gerekirken aşağıda verilmiş. Sizi şaşırtmaya çalışmışlar. Şimdi buraya bakıyoruz. dokuz eksi iki eşittir kaç eder? dokuz ile sekizi parmağımıza gösterebiliyoruz. dokuzu gösterdik. sekiz tanesini kapatırsak sekiz tanesini kapattık. Geriye bir parmağımız kaldı. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. Şimdi en üstteki neydi ifademizin adı? Fark değildi. En üstteki ifademiz eksilen. Onun altındaki çıkan. Onun altındaki de farktı. Eksilen dokuz. Eksilene dokuz yazıyoruz. Çıkana sekiz yazıyoruz. Ve farka da ikisinin sonucuna da bir yazıyoruz. Evet. Bakalım. Yine yerlerini değiştirmiş. Şimdi biz çıkarma işleminde en baştaki sayının eksilen olduğunu, ikinci sıradaki sayının çıkan olduğunu, ikisinin farkının da fark olduğunu öğrendik. Şimdi ondan üçü çıkarıyoruz. onun parmağımızdan gösterdik, gösterebiliyoruz. üç tane parmağımıza kapatabiliyoruz. İstediğiniz parmağı kapatırsınız. Sorun yok. bir, iki, üç. üç tanesini kapattınız. Sayıyoruz. Geriye kaç tane parmağımız kaldı? Geriye yedi tane parmağımız kaldı. Şimdi biz burada on neydi en üstteki? Eksilendi. Onun altındaki üç neydi? Çıkandı ve onun altındaki ikisinin sonucuna ne diyorduk? Fark diyorduk. Fark da yedi idi. Şimdi burada çıkanı kaç bulmuş? Çıkan burasıydı. Altındaki yerde üçtü. E, fark e, neresiydi? İkisinin sonucuydu. yedi idi. Eksilen neresiydi? Eksilen en üstte ilk başta yazdığımız rakam veya sayıydı. O da on olmuş oluyor. Burayı da yapalım, bitirelim. Fazla uzatmak istemiyorum. Ee, dokuzdan altıyı çıkarsak kaç kalır? Şimdi eksilen çıkanı farkı bilmiyoruz. dokuz aklımızda, altı elimizde, böyle de yapabiliriz. dokuz ile altı Elimizle gösterebileceğimiz bir rakam olduğu için dokuzu şöyle elimizden gösteriyoruz. altı tanesini kapatıyoruz. beş tane burada var. Bir tane burada var. Bunları kapattık. Geriye kaç tane kaldı? üç tane kaldı. dokuzdan altı çıktı. üç kaldı. Şimdi en üstteki eksilendi. Onun altındaki çıkandı. İkisinin sonucuna da ne diyorduk? Kalan ya da fark diyorduk. En üstteki eksilen, eksilen dokuz. Onun altındaki çıkandı, çıkan altı ve farkımız üç olmuş oluyor. Evet, çıkarma işlemlerine devam edeceğiz. Şimdilik bugünlük bu kadar. Anlamadığınız yerleri tekrar edersiniz. Yorum köşesinde de sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.